Biz oyun hamurlarımızı açıyoruz şimdi.
Ben açtım bile.
Evet, ben de açtım.
Ben açabildim.
Çünkü Aybükeciğim bugün oyun hamuru ve slime oynamak istedi. Bak ben açtım. Açayım mı sen? Ha, tamam, ver anneciğim onun kabını. Ver bir tane.
Çok güzel anne, slime gibi bu.
Aybüke, pasta yapacaktık değil mi anneciğim?
Evet, pasta yapacaktık. İlk önce ben yapıyorum. Sen de testereyle başla şimdi.
Tamam. Tamam.
Testereyle kes. Ben de yuvarlak çizeyim.
Bunları tek tek keselim.
Ben de pasta yapacağım.
Evet, yaş pasta yapacağız bugün.
Evet, biz pasta.
Oyun hamurundan yaş pasta tarifi.
Ben yaz pastası yapıyorum. Bugün çilekli pasta yapıyoruz değil mi? Bu çilekli.
Tamam, o çilekliymiş. Evet.
Ayı gelmiş bizim tarifimizi bekliyormuş. Pardon, bakar mısın?
Hoş geldin ayıcık.
Ben bir tane pasta istiyorum.
<gasps> Tabii, neyli istersin?
Çilekli.
Tamam, sana çilekli pasta yapıyorum. O zaman biraz beklemen gerekiyor, hemen olmayacak çünkü pastamız.
Ben kelebekli yapıyorum.
Peki neyli istersin ayıcık pastanı?
İçinde limonlar olsun, ben limon severim.
Tamam. Şekil olarak ne istersin?
Ben kelebek istiyorum.
Şekli kalp, kelebekli mi?
Kelebek.
Tamam, kelebekli.
Ben zaten kelebek koydum.
Ben de sana kalpli yapayım o zaman, olur mu?
Olur, ben zaten kalpli de severim. Bunlar çok yumuşak be. Şimdi
Olsun anneciğim, sert olunca da beğenmiyorsun, yumuşak olunca da beğenmiyorsun. Yumuşak daha güzel.
işte pastamızı süslüyoruz.
Aa.
Birazcık beklemen gerekiyor ayı.
Evet, hemencik olmayacak. Acaba bu pastalar kimin için ayıcık? Aa, benim şeklim bozuldu.
Benim bir tane
Resmen şeklim bozuldu.
benim bir tane kız diye arkadaşım var. Onun pastası. Bir de benim pastam var. İstiyorum ben bir tane daha pasta.
Yani kız arkadaşına mı yaptırıyorsun?
Evet, bir de bana. Çünkü biz tatile gidiyoruz. Oradan pasta yapıyoruz.
Oo, çok güzel.
O zaman senin
Ding. O oldu.
<laughs> pişti mi senin pastan? Ben daha şeklini çıkartamadım. Bunlar evet birazcık yumuşakmış ama olsun. Zaten bunları Aybüke ağzı açık bıraktığı için bunlar zaten kuruyacaklar. Ama benim kızım bu sefer ağzını açık bırakmayacak değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü 2 günde bir oyun hamuru alıyoruz.
Yiyebilirsin. Çok güzel olmuştu. Çok şey. Teşekkür ederim.
Ben bunun üstünü o zaman birazcık yeşil hamurundan alabilir miyim?
Ding dong ding.
Kim geldi?
Kız arkadaşı geldi.
Birazcık. Ama benim pastam daha hazır olmadı. Aybüke ne yapacağım? Baksana daha süslemesini yapamadım. Sadece kalbini yaptım. O da güzel olmadı zaten.
Ben sana yardım edebilirim.
Sen bana yeşil hamurundan birazcık verir misin? Onun üstünü süsleyeyim. Ya hayır, mavi değil.
Böyle mum yapabiliriz.
Mavi koymayacağım da yeşil koymak istiyorum. Verir misin yeşilinden birazcık bana? Artık azıcık verdin.
<laughs>
<laughs> Hiç vermeseydin.
Oh my God.
<laughs>
İşte verdim.
Ver bakalım.
Pastanız hazır. Oy, karnım çok acıktı. Ne zaman hazır olacak? Hey, bakar mısınız?
Ben hemen yapıyorum. Aybüke bana yeşil hamurdan vermedi. Üzerini süsleyemiyorum ki. Azıcık azıcık pırtık pırtık veriyor. Ver ver, elini korkak alıştırma. Birazcık daha şöyle üzerini süsleyelim de güzel olsun. Al bakalım.
Oy, çok acıktım. Çok.
Tamam. Geldi mi kız arkadaşı? Ben görmedim. O kadar dalmışım ki pastalara.
Ay, geldim.
Hı, tamam. Nasıl oldu? Nasıl görünüyor pastamız?
Güzel görünüyor.
Tamam. Benimkini de fırına koyar mısın pişsin?
Tamam.
Ne zaman pişer acaba? Herhalde 40 dakika sürer mi?
Dink.
Aa, senin fırının çok güzelmiş.
Çok çabuk pişti.
Hemencik pişiriyor ya.
Al bakalım, pastan hazır.
Ah, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Çok sevindim beğendiğinize.
Oy, ben bir de içecek alabilir miyim?
Ne içmek istersiniz pastanın yanında?
Kola istiyorum.
Tamam. Bakalım kolamız var mıymış?
Vardı benim ocakta vardı. Hemen bir tane.
Bakalım. Al bakalım kolanı.
Ay.
Ben bir tane de bu neymiş? Bu tavuk galiba. Bak bakalım Aybüke neye benziyor?
Tavuk.
Tamam. Ben bir tane tavuklu pasta yapacağım kendime. Kocaman.
Ben de o yemeyeceğim. Doydum. Şurada oturayım.
E siz ne zaman gidiyorsunuz tatile peki?
Biz bir saat sonra gideceğiz.
Aa, bavullarını hazırladın mı peki?
Evet, hazırladım. Kız kardeşim de hazırladı.
Oo, harikasın.
Hadi biz bir şeyler yapalım. Bu hamurdan.
Ben tavuk yapmaya çalışıyorum anneciğim.
Aa, bunun üstü slime olmuş.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz anneciğim, olsun.
Nasıl oldu bu ya?
Baksana benim tavuğuma.
Nasıl? Bakayım.
Nasıl sence?
Güzel değil.
<laughs> Çıkmadı. Bence de beğenemedim. Hmm. Oklavayla açacağım ben. Ver bakalım oklavayı. Alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Alabilirsin.
Bayağı yumuşakmış bu hamurlar.
Evet, bayağı yumuşakmış.
Evet.
Birazcık da sert.
Olsun, sert olmasından daha iyi. Biz her zaman Play-Doh'un hamurlarını alıyoruz da yine en güzeli onlar vallahi.
Şimdi biz bir şeyler yapalım. Bu ne? Tavşan. Oradan ben de. Nasıldı bu? Böyle miydi? Ben at yapacağım ya. At yapacağım. Bunun adı ne?
O.
Geek.
Evet. Geyik boynuzları var çünkü. Aferin, benim kızım hayvanları benden daha iyi biliyor maşallah. Aferin sana.
Çünkü ben bebekken bunun adını Geek diyordum. <laughs> Çok komik. Daha öğrenememiştim.
Ben
Şimdi öğrendim ama büyüdüm artık.
evet, bak kalbi çıkardım ben. Çok güzel oldu sonunda. Sonunda güzel bir kalp şekli çıkartabildim.
Şöyle bir yarım keselim.
Şöyle çıkar. Evet, şuralardan aldık.
Ben de kelebek yapmak istiyorum. Kelebeği alabilir miyim?
Alabilirsin. Ben de kalp yapmak istiyorum ya.
Hı.
Benim kalbim güzel çıkmış mı? Hı?
Evet, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Başka bir şey de yapalım.
Anneciğim sen yaparsın, çirkin olur mu hiç? Anneciğim benim.
Bunlar böyle yapışıyor ya.
Evet anneciğim olsun ya, oynuyor oynuyor birazcık sertleşir zaten. Heh, şöyle kelebeğimizi de koyduk. Ama hamurlarımız bizim çok yumuşak. Neden bilmiyorum ama çok biraz zor şekil alıyor. Yapışıyor, şekli bozuluyor ondan sonra.
Anne senin hamurun. Al senin hamurun. Ay, çıkartamadım. Çok. Seninki yapışmıyor, benimki yapışıyor.
Evet anneciğim benimki yapıştı birazcık. Bunlar şöyle koyalım da birazcık böyle beklesin, kendine gelsin. Herhalde sıcaktan da böyle olmuş olabilir. Yolda biz çok sıcakta geldik çünkü arabada sıcaktı. Ondan bence böyle oldu. Böyle de oynaması güzel oluyor, yumuşak ya. <laughs>
Çok güzel. Ellerim yumuşak oldu ya. Hiçbir yerim yapışmıyor. Ellerim de yapışmıyor.
Evet, sonra hamurla oynadıktan sonra ellerimizi yıkayacağız değil mi anneciğim?
Evet. Ben birazcık keseceğim.
Hani yuvarlak kesme şeyi oradaymış. Ben de göremiyorum ya, onu aradım. Görmüyorum ki. Hı. Birazcık onunla keseyim, onunla kesmesi güzel oluyor.
Bununla mı?
Hayır, diğeriyle, şununla. Bununla keseceğim.
Ben de öyle öyle yapıyorum bazen.
Bu hamurlarımız tabii birazcık zor şekil alacak gibi.
Yapışıyor böyle. Daha hamurla daha kolay oynanıyor. Değil mi?
Evet.
Diğer hamurlar daha kolay oynanıyor. Bu neden böyle ki? Ama böyle de bekledikçe hem kuruyor.
Çok çok bekletmeyiz anneciğim. Oynarken o birazcık zaten şey olur. Bu yumuşaklığı gider oynuyor oynuyor. Merak etme.
Ama zaten alıyor bunları.
Hı, bak yuvarlak yuvarlak yaptım. Yani şu an yapabileceğim en uygun şekil o. <laughs>
Anne değişelim hamurlarımızı.
Değişelim anneciğim. Al bakalım. Hı, mavileri alabilirsin. Koy yeşili de.
Yok yok değişmeyelim ya.
Neden vazgeçtin ya?
Anne bak şimdi. Yırtıldı. Bak anne yırtıldı.
Evet. Çok yumuşak çünkü. Neyse ben kapatayım.
Neden? Neden kapatacaksın?
Videoyu kapatayım.
Neden videoyu kapatıyorsun?
Kapatayım.
Şarjı mı bitecek?
Şarjda. Yo, şarjım var. Kapatıyorum artık.
Neden? Şarjı mı biter?
Evet, şarjım bitebilir. Var ama bitebilir tabii. Hadi bay bay yapalım kızım. Bay bay.
Bye bye. Hadi kapat artık ya.
<laughs> Kapatıyorum.
Kapattın mı?
Kapatıyorum.
Kapattın mı?
Evet.
Kapatmadın.
<laughs>